Şimdi Gülsüm'ün üç tane kalemi varmış. Bu kalemin uzunlukları ile ilgili bilgileri vermiş. Demiş ki kırmızı kalemin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi kırmızıyı bilmiyorum ya. Buna x dedim, tamam mı? Kırmızıya x dedim. Sonra yeşile bakalım. Yeşil ne olur o zaman? Şuraya kadar x, bir iki virgül sekiz daha ekleyeceğim yani. X artı iki virgül sekiz olacak. Son olarak bir de maviyi bulalım. Mavi de yeşilin beş virgül iki fazlası. Yani yeşil neydi? X artı iki virgül sekizdi. Buna beş virgül iki daha ekleyeceğim. Ne oldu bak? beş iki daha yedi. Şuradan da bir gelir sekiz. Yani x artı sekiz oldu. Bunları ucuca eklediğimde ne kadar oluyormuş? elli altı virgül bir. O zaman bu üçünü toplayacağım. Neye eşitleyeceğim? elli altı virgül bire. Hemen şöyle birazcık işlem yapacağız. Burada kaç x var? üç tane x var. Artı iki virgül sekiz burada, sekiz de burada. Bunları topladım, ne oldu? on virgül sekiz. Eşittir diyorum elli altı virgül bire. Şimdi bunu karşıya eksi olarak gönderiyorum. Yani eksi on virgül sekiz oluyor. Burada ne kaldı sol tarafta? üç x. üç x eşittir. Şuradaki işlemi yapalım. Yani elli altı virgül birden on virgül sekizi çıkaracağım. Normal çıkarma işlemi yapar gibi yapacağız. birden sekiz çıktı mı? Çıkmaz. Şuradan komşudan elde al. Burası ne oldu? on bir. on birden sekiz çıktı üç. Virgülün dengeni sakın kaçırma. Aynı denge koyman gerekiyor. beşten sıfır çıktı beş. beşten bir çıktı dört. Demek ki üç x neye eşitmiş? kırk beş virgül üçe. Şimdi kırk beş virgül üçü üçe böleceğim. Hemen kırk beş virgül kırk beş virgül üçü nasıl bölüyorum? Bak şıklardan da kopya alabilirsin. Şu virgül kısmı hepsine birer tane düşecek. Var mı birer tane olan? Sadece bu var. kırk beşi zaten üçe bölsen on beş çıkacak. Bu şekilde hızlıca yapabilirsin ya da klasik bölme yapacaksın. Hangisi kolayına gelirse. Geçiyorum dokuzuncu sorumuza.